Sadece kimde zaman mı var? Zaman mı var? Şimdi çekiyor muyum? Çekiyor muyum video? Çekiyormuşum. Neyse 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 neyse. Among Us. Among Us. Among Us. Yalnız bir dakika bir dakika. Among Us, Among Us, Among Us. Ben Free Play'den ilk videomda şöyle yapalım. Ben impostor olup şöyle şöyle yapmaya çalışacağım. Nedir o? Yani tüm şurada dummy falan var ya, dummy falan. İşte onları yok etmeye çalışacağım. Birini yok ettim bu arada. Benden. Şurayı bekleyelim. Bunlar niye beni görmüyor? Anlamadım. Bunlar player mı değil mi? Bu free play'i antrenman yapabiliyoruz fakat bunlar orada vent'ten falan atlıyorum. Bunlar bot olsaymış çok güzel olmuş. Böyle gidip acil çağrıya basarlarmış. Ah, böyle yapmıyorlar ki. Manyak gibi. Ne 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 ne. Ne yapıyorsun kardeşim? Ah, cevap bile vermiyor. Manyak gibi. Bana cevap vermemek neymiş? Göstereyim sana. Evet git. Çekiyorum bu azıcık. Ne? Ne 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 ne. Müzik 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 yapmayı bırak da videoya devam et. Miraç. Kendi kendime konuştum. Sarı. Sarı neredeydi? Sarı derken yani kendimi karıştı etmiyorum. Şurada gibi. Şurada gibi hatırlıyorum da ben. Böyle eskiden ben başka renk olunca buraya sarı gel, sarı ya da başka bir şey. Evet, burada video bitti. Bitti. Bitti abi. Bitti. Bitti bitti. Bitti.